Merhaba çocuklar. Bugün sizlere mBlock programından bahsedeceğim. mBlock, Scratch gibi açık kaynak kodlu, bloklar yardımıyla kodlamayı kolay bir şekilde yapabileceğimiz, Arduino, mBot, Makey Makey gibi ürünleri kullanarak projeler geliştirebileceğimiz bir grafik programlama ortamıdır. Blok tabanlı, sürükle bırak sistemiyle çalışan, renklendirilmiş kod blokları sayesinde kolayca programlama yapabileceğimiz, küçükten büyüğe herkese programlama, algoritma mantığını kazandırmada büyük öneme sahiptir mBlock. mBlock, Scratch altyapısını kullanan bir programlama aracı ve Scratch'te bulunan komutların, sekmelerin tamamını bünyesinde barındırmakla beraber bunlara ek olarak robotik ürünleri programlayacağımız robotlar sekmesine de sahiptir. mBlock platformunun en güzel taraflarından biri de Scratch'te olduğu gibi kendi bilgisayarınıza kurup internet bağlantısı olmadan da çalışmamıza olanak sağlamasıdır. Bunun için mBlock platformunun resmi sitesi olan www.mblock.cc sitesine girerek programı bilgisayarınıza indirmeniz ve kurmanız yeterli olacaktır. mBlock programını indirmek için ana sayfada Download yazan linke tıklayınız. Açılan pencereden mBlock 5 ve mBlock 3 programlama araçlarını bilgisayarlarınıza indirebilirsiniz. Öncelikle mBlock 3'ü bilgisayarınıza indirmenizi ve kurmanızı tavsiye ediyorum. mBlock 3 Scratch 2.0 ile uyumludur. mBlock 3 ile Arduino, Makey Makey, mBot gibi ürünleri kullanarak etkinliklerimizi yapabiliriz. mBlock 3 programı Windows 7 ve üzeri işletim sistemine sahip bilgisayarlar için uygundur. mBlock 3'ü bilgisayarınıza indirmek için Download linkine tıklayabilirsiniz. Açılan pencerede mBlock 3.4.12 versiyonunu güncel haliyle bilgisayarınıza indirmek için dosyayı kaydete tıklamanız gerekmektedir. İndirme işlemi bittikten sonra indirilen .exe dosyasına tıklayıp kurulum işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Kurulum esnasında başlangıç aşamasında dili İngilizce seçin. Daha sonra Language menüsünden Türkçeyi seçebileceksiniz. Kurulum sırasında karşınıza çıkan pencerelerde Next, ileri, ileri, Install diyerek ilerleyin ve karşınıza çıkan sözleşmeyi kabul edin. Kurulumun bitmesini bekleyin. Kurulum tamamlanınca mavi ok ile işaretli mBlock Panda'ya tıklayarak kodlamaya başlayabilirsiniz.
İmkanı olan öğrencilerimin mümkünse Scratch 3.0 ile uyumlu mBlock 5 programını da bilgisayarlarına indirip kurulumunu yapmasını öneririm. mBlock 5, mBlock 3 programına göre bize daha fazla ürünle çalışma imkanı sağlamaktadır. Örneğin Microbit gibi. Kurulum bittikten sonra mavi okla belirtilmiş panda simgesine tıklayarak kodlamaya başlayabilirsiniz. Burada açılan pencerede Language sekmesine gelip oradan dilimizi Türkçe'yi seçebilirsiniz. Metin tabanlı kodlama dillerine göre çok daha kolay ve zevkli bir ortam sağlayan mBlock ile programlama bilginizi geliştirebilirsiniz. Arduino ve robotik komponentler kullanarak yazdığınız kodların fiziksel sonuçlarını gözlemleyebileceksiniz. Ayrıca oyunlar ve animasyonlar tasarlayabilecek, arzu ettiğiniz projeleri uygulayabileceksiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.